Zorda kaldığımızda kime tevekkül ediyorsak, günah işlediğimizde kime yöneliyorsak, yeri ve göğü kimin yarattığına inanıyorsak, yerin ve göğün bütün anahtarlarını kimin elinde bulundurduğuna inanıyorsak, rızkı dilediğine genişletip dilediğine daraltanın kim olduğuna inanıyorsak, bize nefislerimizden eşler yaratan, hayvanlardan eşler yaratan ve bizi bu şekilde kimin türettiğine inanıyorsak demiştik, İnsanların arasında kanun yapma hakkına sahip olan Allah da o Allah'tır diye Şura suresinden bir pasaj okumuştuk. Sonra Allah azze ve celle dedi ki Müslümanlara, geçen derste okumuş olduğum ayetlerden, Allah Nuh'a vasiyet ettiğini, İbrahim'e, Musa'ya, İsa'ya vasiyet ettiğini aynı şekilde Muhammed'e de vahyetmiştir. Yani biz bütün peygamberlere aynı şeyi vasiyet ettik. Aralarında bir fark yoktur. Nedir bu? Ee, Allah'ın dinini ikame ediniz ve onda ayrılığa düşmeyiniz diye. Allah azze ve celle bunları anlattıktan sonra bir ayet daha indiriyor. Diyor ki Allahu lezi enzelel kitabe bil hakki vel mizan. O Allah öyle bir Allah'tır ki kitabı hak ile indirmiş ve mizanı, ölçüyü de beraberinde indirmiştir. Sonra Rabbimiz diyor ki kardeşler, em lehum şuraka şera'u lehum mined-dini ma lem ye'zen bihillah. Yoksa onlara Allah'ın izin vermediği konularda onlara kanunlar yapan ortakları mı vardır diyor Allah azze ve celle. Yani diyelim ki herhangi bir insan, herhangi bir yönetici kanun yaparken eğer Allah'ın izin vermediği kanunlardan bir tanesini yapıyorsa Allah azze ve celle onu Allah'ın dışında ilah edinilmiş bir ortak olarak isimlendiriyor. Em lehum şuraka. Onların şerikleri, Allah'a ortak koşmuş oldukları ortakları mı vardır diyor Allah. Bunların sıfatı ne? Zikredeceğim cümle, zikretmiş olduğum cümlenin sıfatıdır. Şera'u lehum mined-dini mâ lem ye'zen bihillah. Onlara Allah'ın izin vermediği konularda kanunlar yaparlar diyor Allah azze ve celle. Şimdi bu ortaklar, Allah azze ve celle'nin bahsetmiş olduğu bu ortaklar. Tefsir alimleri demişlerdir ki burada iki tane ihtimal var. Ya Allah azze ve celle onları saptıran, onlara kendi kanunlarının dışında kanunlar, helaller ve haramlar belirleyen saptırıcı din adamlarını kastediyor. Mekke toplumunda olduğu gibi, Ebu Cehil gibi, Velid İbni Mughire gibi, kahinler gibi, ya bunları kastediyor veyahut da putları kastediyor. Yani Lat'ı, Menat'ı, Uzza'yı gibi putları kastediyor. Yani ikisinden bir tanesi. Hani size Allah'ın izin vermediği konularda kanunlar yapan ortaklarınız mı vardır dediğinde bu ikisinden bir tanesini kastetmiş oluyor. Ama hangisini kastederse etsin fark etmez. Biz şunu anlıyoruz. Allah'ın izin vermediği kanunla yöneticilik yapan yönetici kendini Allah'a denk tutmuş ve insanlara beni Allah'ın dışında ortak edinin demiştir. Böyle bir tehlikeyle karşı karşıyadır.